Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen çevrim içi etkileşimli iş sağlığı ve güvenliği risk değerlendirme sistemi projesi ekibi iş sağlığı ve güvenliği risk değerlendirme yöntemleri eğitimini tamamladı.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri tamamlandı. Doçent Doktor İlyas Somunkıran tarafından verilen ve bir hafta süren iş sağlığı ve güvenliği temel kavramları, yasal yükümlülükler mevzuatı ve çevrim içi etkileşimli İ S G risk değerlendirme yöntemleri eğitimini tamamladı. Çevrim içi etkileşimli İ S G Risk Değerlendirme Sistemi Projesi ve P I A Akademi İşbirliği'nde gerçekleştirilen eğitimlere proje koordinatörü Defne Yıldırım, eğitim sorumlusu Osman Seçkin, teknik uzman Kübra Aytekin Demirdağ, proje asistanı İbrahim Tan Yıldızı ve KOSGEB temsilcisi Hilal Çelik katıldı. Proje koordinatörü Defne Yıldırım eğitimlerin çok verimli geçtiğini belirterek ekibimizin iş sağlığı ve güvenliği alanında yetkinliklerini geliştirmek adına bir hafta süren eğitimlerimizi tamamladık. Eğitmenimiz Doçent Doktor İlyas Somunkıran'a ve ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi.